Olay yirmi bir Ağustos tarihinde Adapazarı ilçesi Karaman Mahallesi'nde bulunan Yenikent Devlet Hastanesi'nde meydana geldi. Enes S, hastanede eczacı olarak görev yapan ve nöbetçi olan boşanma aşamasındaki eşi Y G S ile görüşmek için yanına gitti. Burada çıkan tartışmanın ardından Y G Z kaçmaya çalıştı. Hastanede Y G S'yi kovalayan Enes S'nin silahı ilk etapta tutukluk yaptı. Daha sonra ateş alan tabancadan çıkan mermi Y G S'yi karnından yaraladı. Gözaltına alınan Enes S tutuklanırken Y G S tedavisinin ardından taburcu edildi. Olaya ilişkin güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Enes S'nin Y G S'yi hastanede kovaladığı, peş peşe tetiğe basmasına rağmen silahın ateş almadığı, ardından kadının vurulduğu anlar yer aldı. Görüntülerde ayrıca koridorda koşan çifti gören bazı güvenlik görevlilerinin panikle uzaklaştığı, daha sonra başka bir güvenlik görevlisinin saldırganı etkisiz hale getirdiği görüldü. Yine görüntülere göre bir kadının Enes S'nin düşen tabancasını ayağıyla iterek uzaklaştırdığı yer aldı.